Beni beni sevmedin mi? Sen beni hiç özlemedin mi? Yalnızlıklardayım. Beni beni sevmedin mi? Sensizliğimde beni yanız bırakıp gıdemedınmi? Sen beni yalnızlıklarımla bırakma. Beni yalnızlıklarla bırakma. Beni anlasana. Sen beni hiç düşünmedin mi? Yalnızlıklarla birlikte kaldım, sensizliklerdeyim. Mutluluklar içindesin. Sen beni hatırlayamazsın. Mutluluklar içinde olan sensin. Unutan da sensin. Beni yalnızlığa bırakan da sensin. Bu gidişin hiç iyi olmadı. Bir zamanlar özleyendin, bir zamanlar sevenlerdin, bir zamanlar sevdin ama yine de bırakıp gittin beni yalnızlığımla bıraktın beni. Umutlarımın hepsini yitirdim, hepsi de senin için getirdim. Umutlarımdan olsam da senden vazgeçmiş değilim ya. Elbet bir gün seveceksin ama da geç kalmış olacaksın.